Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Emoş bugün biraz huzursuz arkadaşlar. Yeni bir uyutma metodu deniyorum. E, bu metot e, onun çok kısa uyumasına sebep oldu ve biraz zorlanmasına neden oldu. E, umarım e, başarılı olurum. Bir hafta falan alışabiliyorlarmış çocuklar. Eğer e, bunu başarırsam size anlatırım ne yaptığımı. Şu an Eva'nın meyve saati, içerisine muz koydum. E, bununla işte yediriyorum. Aynı zamanda sallanan beşiğinde de sallanıyor. Şimdi size onu göstereyim. Hem böyle sallanıyor <laughs> hem böyle yiyor arkadaşlar. Bayağı da hani çok vardı içerisinde. Bayağı da yedi. Çoğunlukla az kaldığı için şöyle ben kendim sıkıyorum. İçinde zaten çıkıyor. Hmm. Bir de ben kendim de yiyormuşum gibi yapıyorum. Öyle olunca daha çok yiyesi geliyor. Yoksa yemiyor çok fazla. En azından biraz meyve yemiş oldu. Ne oldu? Heh. Evet. Hmm. Çok lezzetli muz. Mesela birkaç gün önce muzu beğenmemişti. Şimdi böyle sade yiyor. Hı. Efendim. Yeter mi? Bitti mi? Şimdi biraz su vereyim sana, olur mu? Yeter bu kadar. Bu kadarcık kaldı. Al. Al, dişini kaşıyayım mı? Dişini kaşıyayım mı? Şimdi biraz su verelim sana. Al bakalım. Suyunu al. Tatlı yedik çünkü. Ek gıda yedik. Su içmemiz lazım. Evet. Aks. İçecek mi daha? Evet. Su içiyorsun sen. Sen su mu içiyorsun? Aa, çok sinirliyiz. Hı. <laughs> Çok da çıkartıyor fazla fazla çünkü. Heh. Yeter bu kadar bence. Tamam mı? Bitti. Su bitti. Şimdi biraz oyun oynayalım seninle, tamam mı kızım? Hı. Tamam. Tamam, hadi gel oyun oynayalım. Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar biraz dönme çalışması yapalım dedik. Çünkü bakın otururken sıkıntı yaşamıyoruz ama işte dönmemede bir sıkıntımız var. Doktorumuz şöyle ayak kafada <laughs> resmen kaldırdığı için dönmek istiyor dedi ama tam beceremediğini söyledi. Yine böyle dönmelere devam edeceğiz. Değil mi Emoş?
Hop. Ama bu battaniyeyi sanırım kısa tuttum. Birazcık uzun tutmam lazım. Gel kızım. Bu da şu an kamera açık ya. Ona bakıyor. Evet. Hadi birazcık dönelim. Dön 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 dön. Bir daha dön. Oley. <laughs> Evet yavaş. Hoppa. Şu battaniyeyi alayım. Bir. İki. <laughs> Kalkıyorsun. Kalkma. Hop. Kalk kalk kalk. Dön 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 dön. Aferin kızıma. Hop. Arkadaşlar biz hazırlandık. Eva durmadı, dedim ki en iyisi duş aldırdım. Bayağı bir batırmıştı kendini. Hazırladım, birazcık uyudu, dedik parka gidelim. Şöyle şişme yeleğini giydirdim, saçlarını bağladım. <laughs> Çıktık yola. Ee, yine parktan sonra eve gidince yine görüşürüz arkadaşlar. Eva. Senin güneşten gözlerin mi sulandı? <laughs> Yerim seni. Parkta bir sürü kişi var. Onları izliyor bizimki de. Arkadaşlar salıncakta sallanıyor ama ışıktan dolayı gözünü açamıyor.
Girerse kör oluruz. Ay. Ay bu çok tehlikeli.
Bakın kıyamam ben sana. Keşke gölge olsaydı burası, daha iyi olurdu. Neyse artık. Dedim ki herhalde susamıştır. Suyunu <laughs> verdim. İçti biraz. <laughs> Lıkır lıkır. Lıkır lıkır. Çünkü şey vardı, salıncakta çok fazla güneş vardı. Keşke birazcık gölgelik yapsalar. Bence çok daha iyi olurdu. Tamam, al buradan. Şimdi arkadaşlar biz artık eve dönelim. Çünkü biraz da esmeye başladı. Duşta aldığı için çok şey yapmak istemiyorum. Ee, oyalamak istemiyorum burada. Evde o zaman görüşürüz. Arkadaşlar eve geldik biz. Birazdan da zaten Çağrı gelir. Ev hoşuma bakın, oyun oynuyor burada kitaplarıyla, değil mi kızım? Yani bu arada çok az uyuyor. Yani bu yaptığım <laughs> şey herhalde uyku sürelerini çok kısalttı. Benim için çok zor oluyor. Normalde uzun uyuyan bir çocuktu. Özellikle ilk uykusunda, ama bu sefer yarım saat. Yarım saat uyuyor kalkıyor. Yarım saat uyuyor kalkıyor ve tam da uykusunu alamadığı için de çok huzursuz oluyor. Ama diğer türlü de benim için çok zor. Ben sağlayarak uyutan biriydim. Yani ayakta da değil. Ayakta sevmiyor. Kucağımda.
Ve ağırlaştığı için aşırı yoruluyorum. Yani uyku konusunda yapabileceğim başka bir şey de yoktu. Ayakta denedim, onu da kabul etmiyor. Ee, şimdi yatağında, beşiğinde bir şekilde yatırmaya çalışıyorum. Kolay oldu. İlk başta zordu. Ama yine de e, uyku süresi kısaldı. Neden olduğunu tam olarak çözemedim. E, zamanı geldiğinde de zaten <laughs> öğrendiğim zaman onu da size söylerim. Yani uykusu ilk etapta yaptığımda yirmi beş dakikada uyuması sürdü. Düşünün. Sonra onar on beşer dakika sürdü uykusu. Ee, yani uykuya geçişi daha doğrusu. Yine deniyorum bakalım. Ee, Instagram'da da görmüştüm bu uyku eğitimi veren bir psikolog yalnız. Ee, takip ettiğimde hani herhangi bir uyku eğitimcisi değil de psikolog olmasına önem vermiştim ben. Ne oldu? Nasıl bakıyor bana? <laughs> Bir görseniz. Ee, şimdi şöyle, uyku eğitiminde çok fazla ağlama modelleri var biliyorsunuz. Bunu istemedim. Ve araştırdığım kadarıyla psikologların daha verimli olacağını öngördüğüm için onun birkaç tane tavsiyesine baktım. Onunla da iletişime geçtiğimde ücreti biraz yüksekti. dört buçuk milyar istemişti. E, dört buçuk bin de bence şu an için biraz bizim bütçemizi aştığı için yapabildiğimi yapmaya çalıştım kendimce. İnşallah doğru yolda ilerliyorumdur. Bakalım bugün bu şekilde geçiş, özellikle gece uykusuna geçiş nasıl olacak onu merak ediyorum. Ben konuşuyorum, nasıl da annesine dikkatlice ne izliyor, dinliyor. Değil mi güzel kızım? Gülümsüyor musun sen? <laughs> Evet. Ne yapıyorsun? Çıt çıtların nerede? Etrafa dökmüşsün çıt çıtlarını Eva. Hadi alalım bunları. Tamam, vereceğim. Şu çıt çıtları alalım. Birazdan zaten baba da gelecek. Babayla da oynarsın, tamam mı? Anlaştık mı? Heh, şu çıt çıtları alalım, kaybolmasın. Sonra nasıl oynayacağız biz? Bunu da şey yapıyorum. Ee, burada hayvanları var. Hayvan. Şimdi şöyle oynuyoruz arkadaşlar. Düştü şeyleri de. Böyle bunu şarkılar söylüyorum. Böyle tındın tındın gidiyoruz diyorum. Ve sonra bunları böyle sırayla yapıştırıyoruz. Güzel bir vakit geçiriyoruz işte biz de bu şekilde. Şimdi birazdan Çağrı gelir. Sonra tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, video.
Hastane sonrası.
Aynen.
<laughs> Güldüğümüze bakmayın, gerçekten bir tap haldeyiz. Evo şu an arabada uyuyor. Annem de bize yardıma geldi.
Şimdi biraz bir şeyler alacağız.
Aynen. Hem evde de kullanmış olur.
Ben biraz toparladığım gibi de Ezgi daha kötü oldu. E, Eva da biraz öksürüyor. Zaten normalde Cuma günü video atmamız gerekiyordu.
Burnu akıyor.
Yorgunluktan hiç video çekemedik. Bu videoyu da büyük ihtimal cumartesi günü paylaşmış oluruz. Şimdi gidelim alacaklarımızı alalım.
Elma ile başlıyoruz. Eva'ya dedik biraz meyve falan verelim. Elma almamıştık geçen.
Şey, bir de öksüren çocuklar için internette öksüren ve burun akıntısı olan çocuklar için, yani bebekler için elma suyu böyle elmayı kesip ağzına değdirince iyi geliyormuş.
Ay bu arada hapşırabilirim arada <laughs> arkadaşlar, kusura bakmayın.
Biraz. <laughs> Sen biraz değil bayağı öksürüyorsun.
Ay.
Üç tane aldık.
Ne kadar kilosu hayatım?
yirmi yedi elli.
Bayağı pahalıymış.
Aynen.
Muz yirmi altı doksan. Elva'ya da veriyorum. Ben de yiyorum ama çok almam. Hemen böyle geçen aldığımız şey oldu Carrefour'da.
Ne oldu?
Çürüdü.
Tamam, bu kadar alalım.
Bu kadar al. Yerli muz bu arada. Kayısı almış. Küçük bir tane kayısı alalım mı?
Aa, ne kadar kayısı? on.
on dokuz doksan. Şöyle bir tane kayısı alalım. Ya da sen seç güzel varsa.
Al bir tane şey, çilek alalım mı? yirmi altı.
Çilek yok ya. Çürüyor çilek. Eva da yiyemez çilek zaten.
Ben yerim.
<laughs> Her şeyi Eva'ya göre yaptığımız için.
Evet.
Seç hadi.
Alalım mı paket yani?
Sen istiyorsan al hayatım.
Ana. O iyi duruyor biraz.
Tamam. Şimdi salatalık alıyoruz. Bu güzel gözüküyor salatalık. O yüzden şöyle bir tane alalım. Bir de detoks çayı falan yapacağım. Ee, geçenlerde kahve dünyasına içmiştim. Ondan yapmayı planlıyorum. Bunu alıyoruz. Çağrı tuzsuz çekirdek alıyor.
Bir tane böyle alalım. Tuzlu var mı?
Tuzlu var evde. <laughs> Sen almıştın ya.
Tamam.
Sen de öyle al.
Bir normal süt alalım kendimize.
Kendimize Migros'unkini alalım. iki tane. on sekiz elli fiyatı. Bir de eve günlük süt alacağız. Niye değiştirdin?
Kapağı aç.
Ha, evet dikkat edelim.
Bir tane alsam yeter herhalde.
Yeter yeter aşkım. Hastayız ve bala ihtiyacımız var. <laughs> En son bala aldık, evlendiğimizde almıştık.
<laughs> Evet.
O da tarihi geçmiş. Çağrı bunu tercih etti.
Anavarza diyor da eski Kozan diye biliyorum. Yani Kozan diye bir marka vardı. Biz çocukken Adana'da onu alıyorlardı annemler. <laughs> O kadar hatırlıyorum.
elli dört yetmiş beş fiyatı.
Yani bal parmakta sadece adı bal parmaktı. Bu e, şey değil. Şu var kooperatif. Bu da şekerlenmiş zaten.
O yüzden bunu alalım dedi Çağrı.
Yani bu daha mantıklı.
Tamam. Şimdi Çağrı günlük süt bu sefer Torkun'u alalım dedik. Çiftçi sütü diye geçiyor.
Evet, bu biraz daha e, makul fiyat.
Evet, ne kadardı fiyatı?
E, yirmi yedi lira.
Evet. Bunu annem şimdi gelmişken yoğurt da yapar. Ben güzel yapamamıştım çünkü.
Yani Eva'ya yapsın bakalım nasıl olacak.
Evet.
Peynir.
Karton bardak alıyoruz arkadaşlar. yirmi dört doksan beş. Pahalıymış abim de daha ucuz.
Ya şimdi ben onun yerine şöyle alalım dedim ama sana plastik
E tamam öyle al. O ne kadar? kırk dört lira.
ne yapalım? Hangisini alalım?
Şu daha büyük. Bütün hepsi buna sığmaz mı? Ya da BİM'den hemen gidip alalım ya. BİM'de sekiz lira aşkım. on tanesi.
Vallahi şu an bir yerlere uğramaya halim kalmadı aşkım. Şundan iki tane alalım. İşimizi görür zaten.
İyi tamam sen bilirsin.
Kahve alalım. Şurada kahveler.
Şimdi Türk kahvesi alacağız.
Migros'un
Bu ne? Savurhane diyor. Migros'un bak şurada.
şu mu?
Evet, iki tane al. Ya da üç tane al.
Bununla bunun arasında bir fiyat farkı yok.
Migros'unkini biliyorum. Bunun tadını bilmiyorum o yüzden. Varsa üç tane al.
İki tane mi?
Ama e, bir de bana kahve alalım.
Sana kahve. Ne al?
Evet, şimdi ilk önce ben seçeyim, sonra size döneyim.
Ben bir tane tafinat latte alıyorum bu arada. otuz sekiz lira.
Ben şöyle otuz sekiz lira mı olmuş?
İçinde kaç tane? dört tane var.
Zaten o Starbucks'ın kahvelerinin fiyatı uçmuş.
Aynen.
Şöyle ben kaç tane? iki, dört tane latte alıyorum.
beş oldu aşkım.
O da, bir de şu cappuccino'larda.
beş aşkım.
beş mi? Sen beş tane olsun aşkım. beş tane şunlarda beş al dört öde var. Bunlar da cappuccino aldım. Çağrı içecek alıyor. Pepsi.
Bir tane Pepsi aldım.
Tamam.
Yeter bir tane.
Çağrı hemen gözüyle takıldı yeni çıkan Doritos.
Bir tane bunlar ve bir tane de.
Risk sevmişti.
Başka da gerek yok. Evde daha var. Evde aldıklarımızı da yemedik.
Yemedik mi?
Ya ben yemedim açıkçası. Benim boğazım ağrıyor çok.
<laughs> Ben yedim. <laughs> Haberi yok. <laughs> Devam edelim. Şimdi de ketçap alıyoruz. Kalbe güzeldir. Acılı ama olsun.
Acılar.
Tamam. Başka bir şeye ihtiyacımız yok sanki.
Hayır.
Ama acılı mayonezimiz bitmiş. Fiyatı da düşmüş. Alalım mı? altmış dört doksana kırk beş kırk üçe düşmüş. Da kalmamıştı. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok şu anlık. Çağrı limon suyumuz da bitti dedi. Limon almamıza rağmen al dedi.
Bir tane Migros'un alalım.
Tamam.
Bir şey olmaz.
Alalım. Arkadaşlar eve geldik marketten sonra. Annem bize bitki çayı yaptı. Etrafı toparladı sağ olsun. Ev hoş onda.
Biz yaklaşamıyoruz.
Yatırmaya çalışıyor.
<laughs> Anne bakın.
Siz yaklaşmayın, ben sizin yerinize severim evoşumu. Ben severim kara kızımı. Evet. Evet.
Ay. <laughs>
Çok haklısın değil mi kızım?
Birimiz öksürüyor, birimiz burnunu çekiyor. Eva'nın da burunları nasıl damlıyor görmeniz lazım.
Ama şeyi yaptıktan sonra akmaya başladı sanki.
Yok, sabah da akıyordu ya Çağrı.
Yok, o spreyi yaptıktan sonra biraz daha fazla.
Sprey de evet. Hem sprey hem fizyolojik serum. Bu arada o sprey ne kadar pahalı. Özel bir ilaç, devlet karşılamıyormuş bu arada.
dört yüz küsür liraydı.
Evet. Olsun, bir şey olmaz. İyileşelim de bir an önce.
Evet. E o tipe bakın. Hasta mı oldun sen? Grip mi oldun? He? <laughs> Niye kızıyorsun? Sen bulaştırdın bana baba diyorsun. He? Utan, utan mı diyorsun? <laughs> Tipe bak tipe. Ay. Şimdilik böyle.
Evet.
Hepimiz hastayız.
Dinlenelim biraz arkadaşlar.
Yine ara ara size <laughs> halimizi haber veririz.
Evet, çekeriz. Arkadaşlar dün e, istirahat ettik, yorulmuştuk bayağı biz hepimiz. E, şimdi kahvaltı hazırlıyorum.
Ezgi bir şeyler hazırlamış.
Evet.
Sosis yapmış, yumurta yapmış. Evoş, sen yaptın mı kahvaltını aşkım? Evoş hepimizden daha hızlı geçiriyor sanki.
Daha çabuk atlatacaksın sanki. Değil mi aşkım? Hı? Tipsiz. <laughs> Ezgi kahvaltıyı hazırlarken ben de yavaştan videoyu kapatalım aşkım.
Tamamdır.
Zaten videoyu pek çekemiyoruz arkadaşlar. Hepimiz yorgunuz.
Yorulduk.
Hmm, ne oldu? Niye heyecanlandın? Yumurta mı istiyorsun sen? Hı? Heyecana bak, heyecana. Hmm, tipsiz. Evet hayatım.
Şimdilik bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yapalım. Etrafı biraz toparlayalım. Çok dağıldık. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri zile basmayı, yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.